Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızlar kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not almayı başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sinan yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eder. Emanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili bir gelişmelerden verik, haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup ve videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. So circle